Müslim İbni Yesar'dan nakledildiğine göre Hazreti Ömer radıyallahu anh'a birisi ve iz ahaza rabbuke min beni Adem'e min zuhurihim zürriyetehum ayetini sordu. Ayetin tamamı şöyle. Araf suresinin 172. ayeti. Ve iz ahaza rabbuke min beni Adem'e min zuhurihim zürriyetehum festeşhedehum ala enfusihim elestu bi rabbikum kalu bela şehidna en tekulu yevmel kıyameti inna kunna an hâzâ gâfilîn. Hani Rabbin ezelde Adem oğullarının sulplerinden zürriyetlerini almış, onları kendilerine karşı şahit tutarak ben sizin Rabbiniz değil miyim demişti. Onlar da evet, şahit olduk ki Rabbimizsin demişlerdi. Öyle yapmamız kıyamet günü biz bundan habersizdik dememeniz içindir. Araf suresinin 172. ayeti. Birisi Hazreti Ömer'e bu ayeti sordu. Müslim bin Yesar'ın nakline göre. Hazreti Ömer cevap olarak dedi ki ben Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu ayetten sorulduğunda şöyle buyurduğunu işittim. Kendisine bu ayet soruldu, şöyle buyurdu. Muhakkak ki Allah Adem'i yarattı, sonra sağ eliyle onun sırtını meshetti. İnna Allahe halaka Adem'e thumme mesaha zahrahu biyeminihi. Festahrace minhu zürriyeten. Ondan bir zürriyet çıkardı, bir nesil çıkardı. Fekale buyurdu ki, halaktu haulâi lil cenneti. Ben bunları cennet için yarattım. Ve bi ameli ehlil cenneti ya'melûn. Onlar cennet ehlinin amelini işlerler, işleyecekler. Tümme mesaha zahrehu biyedihi. Sonra eliyle Adem'in sırtını bir daha meshetti. Festahrace minhu zürriyeten. Bir nesil daha çıkarttı. Fekale buyurdu ki, halaktu haulâi linnâri ve bi'ameli ehlin nâri ya'melûn. Bunları da cehennem için yarattım. Bunlar cehennem ehlinin amelini işlerler, işleyecekler. Fekale raculun, bunun üzerine bir adam dedi ki, sahabeden birisi dedi ki, fefîmel amelu ya Resulallah. Eğer öyleyse Adem Aleyhisselam yaratıldı, ondan iki zürriyet, iki nesil çıkartıldı. Biri cennete, biri cehenneme gidecek. O zaman niye amel işliyoruz? Cennetlikler arasındaysak zaten cennete gideceğiz. Cehennemlikler arasındaysak cehenneme gideceğiz. Amel işlememizin maksadı, hikmeti nedir? Anlamı nedir? Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurdu.
İnna Allah izâ halakal abde lil cenneti, Allah bir kulu cennet için yarattığı zaman, cennetlik olarak cennete gitmesi için yarattığı zaman, istamelehu bi ameli ehlil cenneti, onun cennet ehlinin amelini işlemesini müyesser kılar. O yolda, o doğrultuda amel işlemeyi ona kolaylaştırır, nasip eder. Hatta yemute ala amelin min a'mali ehlil cenneti. Ta ki o kişi cennet ehlinin amellerinden bir amel üzere ölür. Feyudhiluhu bihil cennete derken o son ameli, hayatının son anında işlediği o cennet ehli cennetin amellerinden bir amel sebebiyle o kişiyi cennete koyar, cennete sokar. فَاِذَا خَلَقَ الْعَبْدَ لِلنَّارِ, Allah bir kişiyi de cehennem için yarattığı zaman اسْتَعْمَلَهُ بِعَمَلِ اَهْلِ النَّارِ, ona da cehennem ehlinin amelini işlemeyi nasip ve müyesser kılar. Hatta yemute ala amelin min a'mali ehlin nari, o kişi ömrünün sonunda da cehennem ehlinin amellerinden bir ameli işler. Son ameli bu olur, ömrünü bununla tamamlar. Feyudhiluhu bihin nare, Allah da onu o ameli sebebiyle ateşe sokar. Revahu Malikun, İmam Malik ve Tirmizi ve İmam Tirmizi ve Ebu Davud ve İmam Ebu Davud nakletmişler. Allah cümlesine rahmet eylesin. Evet, daha önce görmüştük ki kulun amel işlemesi, işlediği amel, hayatı boyunca işlemekte olduğu amel değil, ömrünün sonunda son nefesini hangi akide ve hangi tarz bir hayat üzere verdiğine bağlı olarak değişecek. Daha önceki hadislerden birinde hatırlayacaksınız, görmüştük. Bir adam ömrü boyunca cennetliklerin amelini işler ama son anında, hayatının son safhasında cehennemliklerin, cehennem ehlinin amellerinden bir ameli işler ve Allah o son ameli sebebiyle onu cehenneme koyar. Bir adam da ömrü boyunca cehennem ehlinin amelini işler, cehennemlikler gibi yaşar ama ömrünün son aşamasında, son deminde tevbe eder, pişman olur, cennet ehlinin amelini işler ve Allah o amel sebebiyle o kimseyi cennete sokar. İnnemel a'malu bil havatim. Ameller sonunda nasıl oldu, son hali, son şekli, son durumu, son adımı nasıl oldu kişinin, bu önemli. Bunun için de kişinin hayatının geri kalan kısmında bu son amelini netice verecek bir hayat yaşamış olması gerekir. Öbürü Allah'ın lütfudur.
Bir adam ömrü boyunca cehennemliklerin amelini işler. Ömrünün sonunda, ahir ömründe imana gelir, salaha gelir, takvaya gelir ve ömrünü o şekilde tamamlar. Bu Allah'ın bir lütfudur. Allah lütfunu dilediğine has kılar. Ama o lütfa liyakat de önemlidir. Liyakat çok önemlidir. Allah Teala isterse, dilerse kul hiç layık olmadan da ona rahmetiyle muamele edebilir. Bu onun lütfu olur, merhameti olur, rahmeti olur. Dilerse liyakat gözetmeden kuluna salah ve necat nasip edebilir. Bu onun rahmeti olur, merhameti olur. Ama hiç kimseyi hak etmeden ateşe atmaz, cehenneme atmaz. Bu da onun adaletidir. Dolayısıyla bir kimse ömrü boyunca cennetliklerin amelini işler, samimi olur, müstakim olur. Ömrünün sonunda kendi iradesiyle, rızasıyla sırat-ı müstakimin dışında başka bir yol tutar. Özellikle ahir zaman böyle amellerin, böyle sekmelerin, böyle sapmaların, sürçmelerin çok olduğu bir zamandır. Buna dikkat etmek lazım. Anamızdan babamızdan doğup belli bir yaşa kadar geliyoruz, sırat-ı müstakim üzere yürüyoruz. Sonra birileri bize diyor ki bu atalar dinidir, bu geleneksel Müslümanlıktır. Biz de çok öğrenmiş olmanın, çok bilmiş olmanın verdiği bir gururla, bir enaniyetle, bir şeytan dürtmesiyle aa diyoruz, evet bu geleneksel din anlayışıymış. Bu ataerkil din yorumuymuş. Dolayısıyla şimdi biz onların bize naklettiği bu dini kabul etmek zorunda değiliz. Biz onlardan daha geliştik, daha ilerledik, daha yükseldik. O az gelişmiş nesillerin din tavrıydı, bizimki daha gelişmiş nesillerin din tavrıdır diyoruz. Allah korusun ve ayağımız kayıyor. Onun için Allah Teala'dan biz hep hayatı son nefesi verene kadar sırat-ı müstakim üzere yaşamayı nasip etmesini dilemeliyiz. Bu önemli bir meseledir. Dilimizde güzel bir söz var. Ne oldum deme, ne olacağım de. Bugüne kadar nasıl yaşadık? Sırat-ı müstakim üzere güzel. Ama bu böyle gideceğimizin garantisi değildir. Allah Teala'dan bizi hep her zaman sırat-ı müstakim üzere sabit kadem tutmasını niyaz edelim. Onun için günde 5 vakit namaz kılarken namazların her rekatinde ihdina sıratal müstakim diyoruz. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakim üzere hidayet et. Sırat-ı müstakime hidayet et. Her namazda bunu söylüyoruz. Bu ne demek? Biz sırat-ı müstakim üzere değil miyiz? Öyleyiz. Ama bizi orada sabit kadem et. Ayaklarımızı orada sabit kıl. Ayaklarımızı kaydırma. Bizi nefse, şeytana, hevaya uydurma diye dua ediyoruz. Bu çok önemli bir şey.
Evet. Bu hadiste de dikkatimize sunulan bir şey var. Allah Teala bir kulu, bir kimseyi cennet için yarattığı zaman ona sürekli olarak cennetliklerin amelini işlemeyi nasip eder. Onu o yolda muvaffak kılar. Ta ki hadisin son kısmına dikkat edin. O kimse son amelini işlerken de cennet ehlinin amellerinden bir amel üzeredir. Son nefesini verirken, hayatının son safhasını yaşarken cennet ehlinin amellerinden bir amel üzeredir. O amel üzere nefesini, son nefesini vermiştir. Allah da ona bakar, innemel a'malu bil havatim. O son ameli sebebiyle onu cennete koyar. Dolayısıyla ömrümüzün sonu, son nefesimiz çok önemli arkadaşlar. Son nefesi nasıl vereceğimiz çok önemli. Oturup kalkıp Allah Teala'yı bizi son nefesini ehli cennetin ameli üzere veren kullardan kılması için Allah Teala'ya dua, niyaz ve tazarruda bulunalım inşallah.
Hocam yine anlatmışsınız ama ثُمَّ مَسَحَ ظَهَرَهُ بِيَمِينِهِ. Biyeminihi orada.
Evet, burada bu farka dikkat çekelim. Bu fark şöyledir arkadaşlar. Allah Teala cennet ehlini Adem Aleyhisselam'ın sulbünden çıkarırken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada bir yeminihi ifadesini kullandı. Fakat cehennem ehlini Adem Aleyhisselam'ın sulbünden çıkarırken bir yedihi ifadesini kullandı. Birinde sağ eli, birinde eli. Bu nasıl bir nüktedir? Burada Efendimiz ne anlatmak istiyor? Buradan kasıt Arap dilinde sağ el olumlu şeyler için, sevaplı şeyler için, müsbet şeyler için kullanılır. Teyamün diyoruz Arapçada. Teyamün. Teyamün uğurlu saymak, müsbet saymak, şanslı saymak, olumlulamak anlamına geliyor. İşte Allah Teala burada da yeminiyle cennetlikleri Adem Aleyhisselam'ın sulbünden çıkardı. Yani rahmetiyle çıkardı. Her ikisi de kudrettir. Ama yemin olumlu anlam ifade eden bir çağrışıma sahiptir. Diğerinde el dedi, burada sağ el dedi. Buradaki sağ elden kasıt budur. Teşekkür ederim bu inceliğe dikkat ettiğin için. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain velhamdülillahi rabbil alemin.